Uykudan Önce başlıyor. Final Kültür Sanat Yayınları'nın desteğiyle Uykudan Önce de bugün yazar Simav Özkan Yıldırım'ın Pudra Şekeri Yağmuru.
Gündüz mavi kulübelerinin oturma odasından gece diye seslendi. Bugün yaz mevsiminin ilk günü. Yaz temizliğine başlamak için sence de harika bir gün değil mi? O sırada balkonda okumakta olduğu kitaptan gözlerini kaldıran gece, çünkü bugün yılın en uzun günü de ondan. Hava kararana kadar temizlik yapacağız şimdi ama hava da bir türlü kararmayacak diyerek kendi kendine söylendi. Gece ve gündüzün sevimli kulübesi pek düzenli sayılmazdı. Gece çok dağınık bir köpekti. Gündüz de yemek yapmaya kalktı mı mutfağın altını üstüne getirirdi. Zaman zaman oturma odalarındaki yıldızlarla bezeli halılarında bir kara delik olduğuna inanırlardı. Gökyüzünün o en karanlık yerlerindeki kara delikler gibi yakınından geçen gök cisimlerini, yıldızları ve etraftaki her şeyi içine çeken bir karanlık. Gece ve gündüzün yıldızlarının rengi gitgide solan halılarında kozmik bir kara delik olabilir miydi gerçekten? Kaybettikleri eşyaların hep o kara deliğin çekim gücüne kapıldığına inanıyorlardı. Çünkü evde durmadan bir şeyler kaybolurdu. Ama sonunda en son nereye koydularsa oradan çıkardı. Mektup açacağımı gördün mü gündüz? Gece, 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 kurabiye kalıplarımız nerede? Mor kalemimi nereye koydun? Gece ve gündüzün halısında sahiden bir kara delik var mı bilinmez ama halı aldığı şeyleri mutlaka geri veriyordu. Belki de gece evrenle ilgili bu kadar fazla kitap okumamalıydı. O gün yirmi bir Haziran'dı. Kuzey yarımkürede yazın başladığı, saat on ikide gölgelerin en kısa olduğu ve havanın en geç karardığı gün. Gündüzün de dediği gibi bu upuzun gün temizlik yapmak için yılın en harika günüydü. Sen kitapları düzenleyebilirsin gündüz, ben de camları silerim dedi gece. Patileri bir kedininkinden çok daha yükseğe ulaşabiliyordu. İki kafadar evi temizlemeye, eşyaları düzenlemeye başladılar mı her yerden kitap çıkıyordu. Koltukların altından, tencerelerin içinden, yatakların arasından. Bir de tüm camlarda rengarenk kuş pislikleri vardı. Çünkü bahçelerindeki her bir ağaçta ve çatılarında mutlaka bir kuş ailesi yaşıyor olurdu. Kuşlara uçarken altınıza yapmayın diyemezdiniz ki.
Saatler akıp gitmiş, gece ve gündüz arada kahve molası vermiş, saat sekize doğru da tüm işlerini bitirip akşam yemeğine oturmuşlardı. İşleri bitmişti bitmesine ama hava hala kararmamıştı. Gece bahçedeki sallanan sandalyesine oturmuş, Uludağ'da yaşayan mektup arkadaşı Gümberi'den gelen mektubu okuyordu. Gümberi bizi bu yazda Uludağ'a kamp yapmaya çağırıyor Gündüz. Ne dersin, haftaya gidelim mi? Gidelim tabii. Geçen yaz ne kadar eğlenmiştik. Geceleri kayan yıldızları seyretmeye doyamamıştık. Keşke İstanbul'da da gökyüzüne baktığımızda tüm yıldızları görebilsek. Ama şehirler o kadar aydınlık ki uzaklardaki küçük yıldızların parıltıları şehrin ışıklarıyla yarışamayıp kayboluyor. Gece saat kaç diye sordu Gündüz. Gece kol saatine bakınca heyecanla havlamaya başladı. Ne oldu? Niye havlıyorsun böyle gece? Saat kaç olmuş biliyor musun? on biri yirmi geçiyor. Nasıl olur? Hava hala kararmadı. Üstelik ajandamda iki gün sonra dolunay olacağı yazıyordu. Bu gece ayın gökyüzünde neredeyse güneş kadar yuvarlak olması gerekirdi. Hava bulutlu da değil ki bulutların arkasına saklansın. Ay nereye kayboldu? Yerinde olmadığı kesin. Sonra birden gök gürültüsü gibi bir ses duyuldu ve gökyüzünden toz halinde beyaz bir şey yağmaya başladı. Koca dilini ağzından çıkaran gece yağan şeyin tadına bakmaktan alıkoyamadı kendisini. Bu şey tatlıydı. Pudra şekeri gibi tatlı. Hatta galiba ta kendisiydi. Gecenin pudra şekeri yağıyor demesine kalmadan yağış birden kesildi. Sonra arka arkaya iki kere daha gök gürledi. Ben şimşek çaktığını görmedim ama önce şimşek çakması sonra da gök gürültüsünün duyulması gerekmez mi diye sordu Gündüz. Bu ses bana daha çok hapşırma sesi gibi geldi dedi gece şaşkın şaşkın. Bilmiyorum ama gidip ayı bulmamız lazım. Yoksa dünyanın tüm dengesi bozulacak. Hadi kimse ayın yokluğunun farkına varmadan bulalım onu dedi Gündüz. Ay'a ulaşmak için dünyanın etrafını saran atmosferden çıkmaları gerekiyordu. Bu yüzden gece bir uzay aracı yapmak için kolları sıvadı. Hiç vakit kaybetmeden gidip bir sürü rüzgar gülü aldı ve hepsini bir oyuncak sepetine bağladı. Ayaklarını yerden kesip onları uzaya götürecek araçları şimdiden hazırdı.
Atmosferden çıktıklarında güneşin ışınlarından korunmak için özel giysilere de ihtiyaçları vardı. Gündüz de alüminyum folyodan muhteşem astronot giysileri dikti. Birkaç boncuk ve düğmeyle süslemeyi de unutmadı. Yine alüminyum folyodan diktiği maskelerin göz kısımlarına deniz gözlüğü geçirerek birer başlık yapmayı ihmal etmedi. Hazırsan üç kere miyavla Gündüz. Miyav, miyav, miyav. Bekledikleri rüzgar esince oyuncak sepeti havalanmaya başladı. Bizi aya götür rüzgar, dediler hep bir ağızdan. Dünyadan uzaklaşmaya başladıklarında Gündüz İstanbul'u tanıyamadı. O kadar çok ev vardı ki. Galiba en yeşil yerler de İstanbul'a yaklaşmaktan korkan prens adalarıydı. Sepet yükseldikçe İstanbul seçilmez oldu. Aşağıda nehirler, dağlar, denizler ve şehirler birbirine karışmıştı. Bu sırada hem gök gürültüsünü hem de hapşırmaya benzeyen o sesi yeniden duydular ve üzerlerine bir kez daha pudra şekeri yağdı. Ben ayın nerede olduğunu anladım gece, dedi Gündüz. Güneşin arkasına saklanmış ve sanırım hasta. Baksana, o her hapşırdığında yüzeyindeki kraterleri kaplayan pudra şekeri üzerimize yağıyor. Haklısın galiba, dedi gece. İşte bak orada. Ay gerçekten de güneşin arkasına saklanmıştı. Burnu hapşırmaktan kıpkırmızı olmuştu. Demek ay bazı geceler hapşırmaktan burnu kızardığı için kıpkırmızı görünüyormuş, dedi gece. Yine rüzgar esti ve onları ayın yanına götürdü. Ay karşısında bir kediyle bir köpek görünce çok şaşırdı. Siz de kimsiniz, diye sordu. Gece ile gündüz, dediler aynı anda. Bu akşam hava bir türlü kararmadı ve dünyadan bakınca seni göremedik ay, dedi gece. Neyin var ay, yoksa hasta mısın, diye sordu gündüz. Evet, uzay tozu alerjim tuttu yine. Taşlar uzayda çarpışıp parçalanınca tozları burnuma kaçıyor ve işte gördüğünüz gibi sürekli hapşırıp duruyorum. Bu halde yüzümü nasıl dünyaya döneyim? Ardından o tok ve şefkatli sesiyle güneş girdi söze. Dünyadaki her şeyi ve herkesi ben uyandırırım. Çiçekleri, okula giden çocukları, hiç uyumayıp sadece ara sıra kestiren İstanbul'u ve diğer tüm şehirleri ve bu şehirlerde yaşayan, bütün gün koşturan insanları. Siz karanlıktan korkar mısınız bilmem ama oyunbaz yağmur bulutları göğü sarıp beni arkalarına sakladığında korkan çocuklar olduğu geldi kulağıma. Ben gökyüzündeysem herkes kendini güvende hisseder. Geceleri de bu görevi dostum Ay'a devrediyorum, dedi güneş yanlarından geçen gece ile gündüze ve Ay'a göz kırparak.
Seni nasıl iyileştireceğimizi biliyorum, dedi gece. Hiçbir yolculuğa kitapsız çıkmadığı gibi bu kez yanında en sevdiği kitabı getirmişti. Oyuncak sepetinin içinden Küçük Prens'i çıkardı ve rastgele bir sayfayı açıp altını çizdiği bir yeri Ay'a okumaya başladı. Küçük Prens'in geldiğini söylediği gezegen olsa olsa bir ev büyüklüğündeydi. Bu beni çok da şaşırtmamıştı doğrusu. Çünkü bildiğimiz isimleri konmuş Dünya, Jüpiter, Mars, Venüs gezegenlerinin yanı sıra uzayda adı konmamış, bazıları teleskopla bile güçlükle görülebilecek kadar küçük yüzlerce gezegen olduğunu biliyordum. Gökbilimcileri bunlardan birini ilk kez görüp ortaya çıkardığında isim vermek yerine yalnızca numara veriyorlar. Örneğin asteroid üç yüz yirmi beş gibi. Bana bir parçası olduğum uzayı anlatan bu kitap ne kadar da güzelmiş. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler gece, dedi Ay. Unutmadan senin için bir de mendil getirdik. Bir daha hapşıracak olursan bu mendile hapşırabilirsin. Ayrıca üzerindeki kuş motiflerini de kendi ellerimle işledim. Senin hapşırman dünyadan gök gürültüsü gibi duyuluyor. Eminim bu sesten korkan çocuklar olmuştur. Bilirsin, çocuklar büyüdüklerinde bile gök gürültüsünden korkarlar. Teşekkür ederim Gündüz. Size iyi yolculuklar. Ben de hemen yola çıkıyorum. Gece ve gündüz ballı soğuk sütlerini hazırlayıp balkona oturdular. Güneşe doğru yaptıkları yolculuk onları susatmıştı. Ay, Burgazada'daki evlerinden bakınca üzerindeki kraterleriyle gökyüzünde asılı bir üzümlü kurabiyeye benziyordu. Gece güneşin nihayet tamamen battığına seviniyordu. Ayın gökyüzünde belirmesiyle güneş de dünyanın diğer yarısını aydınlatmaya gitmişti. Kendi kendine hava hiç kararmasaydı gündüz mutlaka yapacak bir iş daha bulurdu dedi ve kıs kıs güldü. Gündüz ona ne oldu, neye gülüyorsun diye sorunca az önce niye güldüğünü açıklamak zorunda kalmamak için elindeki Küçük Prens de komik bulduğu bir satırı yüksek sesle okumaya başladı. Bir gün batımı görmeliyim. Lütfen benim için güneşe batmasını emreder misiniz? Küçük Prens ziyaret ettiği bir asteroitteki krala böyle bir dilekte bulunuyor. Bugün yaşadıklarımızı düşününce ne büyük tesadüf ama, dedi gece neşe içinde. Ben Küçük Prens'in yerinde olsam güneşi kendi haline bırakırdım, dedi Gündüz kahkahalarla gülerek.